Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Captain Tsubasa iki. Oyunun tam ismi Captain Tsubasa iki Super Striker. seksenli ve doksanlı neslin televizyon atarisinde Japonca ve Arapça versiyonlarını oynadığı harika oyun. Oyun bin dokuz yüz doksan yılında Tecmo tarafından yapıldı. Kaptan Tsubasa Yoji Takahashi tarafından çıkarılmıştır. Buradan büyük üstada saygılarımızı sunuyoruz. Kaptan Tsubasa animesini seksenli ve doksanlı nesil televizyonlarda mutlaka izlemiştir. Hatta birkaç yıl önce bile Yumurcak T V'de Türkçe dublaj bölümleri yayınlandı. Oyun ile ilgili ayrıntılı incelemeyi oyunu bitirdikten sonra yapmayı düşünüyorum. Şimdi oyuna geçelim. Oyun hakkında biraz bilgi vereyim size. Oyunda ilk olarak Rio Kupası'nda Sao Paulo takımını kontrol ediyoruz. Rakiplerimiz sırasıyla Fluminense, Corinthians, Grêmio, Palmeiras, Santos ve Flamengo. Animede Sao Paulo Brancos, Flamengo ise Domingo olarak geçiyor. Bu ayrıntıyı paylaşmış olurum. Sao Paulo takımında koç Roberto Hongo, Tsubasa'nın futbol hocası. Kalede Lennart, defansın göbeğinde Amaral ve Dottil, sol bekte Lima, sağ bekte ise Marini var. Orta sahada Tsubasa ve Babington, göbekte Tahamata sağ kanatta, Batista ise solda. Forvet'te Gil ve Platon var. Tabi dizilimlere göre oyuncuların bölgeleri değişebilir. Yani Tahamata forvete oynayabilir mesela. Takımımızın kaptanı ve on numarası Tsubasa Ozora bizim en büyük kozumuz. Drive shoot, drive pass, heel lift ve röveşata hareketlerine sahip. Takımımızda Tsubasa dışında özel harekete sahip oyuncu bulunmuyor. Babington'un pas ve çalım yetenekleri ön plana çıkıyor ve bu özellikleriyle Arjantin milli takımında oynuyor. Amaral ve Dottil ise defansın bel kemikleridir. Kayma ve top kesme konusunda iyi performans sergilediklerinden Brezilya milli takımına kadar yükseldiler. Kaleci Lennart ortalama seviyede bir kaleci ama Morisaki'yi düşününce Lennart gözümde Wakabayashi gibi duruyor. Şimdi ise ilk rakibimizi inceleyelim. İlk rakibimizin ismi Fluminense. dört üç üç diziliminde oynuyorlar. Bunu taktik kodlarındaki çift sıfır kodundan anlıyoruz. Özel oyuncuların olmayışı bizim lehimize. Yine taktik kodlarında A O, bir F, bir F kodlarını görüyoruz. Bu kodlar dokuz ve on numaranın topla daha fazla buluştuğu ve ataklarda şut çekmesini sağlayan kodlardır. dokuz ve on numaralı oyunculara dikkat etmemiz gerektiğini ifade ediyor. Kalecilerine bakınca çift sıfır, sıfır dört kodlarını görmekteyiz. Çift sıfır kodu kalecinin elle ve yumrukla kurtarışlar yaptığını gösteriyor. Rakip oyuncuların levellerine ve şut, pas, çalım, kayma gibi özelliğine baktığımızda ise şöyle bir grafik ortaya çıkıyor. Yani dokuz, dokuz, sekiz, sekiz falan. Bizim oyuncularımıza yakın bir istatistikleri var. Bu da oyunun bir parça olsa başa baş gideceğini ama Tsubasa ve Babington'un biraz daha ön plana çıktığını gösteriyor. Fluminense takımının kalecisine baktığımız zaman özellikle pas konusunda Lennart'tan daha iyi olduğunu görüyoruz. Burada kalecilerinin forma rengi, ten rengi, temsili olarak gösteriliyor. Bu da oyuncularının forma ve ten renkleri falan. Bu incelemeden sonra bu maç daha bir keyifli olacak. Çünkü takım hakkında istatistiklere sahibiz ve nasıl bir sistemle oynadıklarını biliyoruz. Buna karşı önlem almamız gerekiyor. O zaman maç başlasın. Şimdi oyuna bir giriş yapalım. Öncelikle introyu bir izleyelim. Brezilya'nın kalesine doğru koşan Japonya kaptanı Tsubasa Ozora. Bu milli takımlardan bir bölüm. Ama şu anki ekran normal kulüp takımındaki Sao Paulo'daki Tsubasa. Hyuga Kojiro Tiger takılıyor, topu alıyor. Hyuga. Toho'nun efsane oyuncusu ya. Tsubasa ile Misaki'nin timin şutları. Taro Misaki Nankatsu'da oynuyor. İkinci bölümde Nankatsu'yu kontrol edeceğiz. Wakabayashi, Super Great Goalkeeper. Wakabayashi de Hamburg'da bize zor anlar yaşatacak. Evet, başlıyorum. Dünya Kupası'nı kazanmak Tsubasa'nın en büyük hayaliydi. Tsubasa bu hayalini Almanya'yı finalde yenerek gerçekleştirdi. Koç Roberto Hongo onu gelişebilmesi için Sao Paulo'ya getirdi. Brezilya'ya götürdü. Sao Paulo'da oynuyor işte. Aradan üç yıl geçti. Tsubasa Sao Paulo forması giyiyor. O kadar değiştirdim ki bu bölümleri artık ezbere biliyorum. Şimdi Sao Paulo F C yazacak. Roberto bizimle konuşacak, bize bilgiler verecek Rio Kupası ile alakalı. Evet. Yeni oyuncumuz dün Sao Paulo'ya geldi. Tsubasa'dan bahsediyor. O takımdayken bu sezon Flamengo'yu yeneceğiz. Adamlarda üç tane özel oyuncu var. Nasıl yeneceğiz orası da ayrı bir konu ama. Flamengo kaptanı Carlos Santana maçlarda yaptığı hat-trickleriyle tanınıyor. Bu sefer biz kazanacağız. Bu arada biri sizlerle tanışmak istiyor. Gel Yoko. Yoko Katagiri. Selam, ben Yoko Katagiri. Sizin menajeriniz ben olacağım. Munemasa'nın kardeşi. Tsubasa, umarım biliyorsun. Ne? Munemasa benim büyük kardeşim. Ona selam söyle. Aleyküm selam.
Evet, ilk maç. Sao Paulo Fluminense gerekli incelemeleri yaptık. Burada dört çeşit menümüz var. Bilgi menüsünde bu maç Rio Kupası'nın ilk maçı sizler için kolay olmalı. Antrenman yapar gibi oynayın. Bu çeviri aslında biraz yanlış bir çeviri. Doğru çeviriyi Hikaru Matsuyama nikli Mehmet abi sağ olsun güzel bir çeviri yaptı onunla alakalı. Onu da sizlerle paylaşayım. Hemen. Rio Cup profesyonel arenasıdır. Her şeyden önce rakibin gücünü iyice kavramanız gerek ve futbolun temeli paslaşmaya çalışın. Takım verilerinden yola çıkarak nasıl atak, nasıl atak yapmanız gerektiğine doğru karar verin. Normal bilgi çevirisi bu arkadaşlar, Japoncadan Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Şifre bölümünde buradaki şifreyi Virtuanes'in Edit Snapshot özelliğiyle göstereyim hemen şuradan. Edit Snapshot. Böylelikle resmi kaydediyor. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. O kendi kendine kaydediyor zaten. Bunu oyunun giriş kısmındaki Continue bölümüne yazarsanız birinci maç şifresini almış olursunuz. Bence gerek yok. Çünkü aynı levellerle başlıyorsunuz. Yani ilk takım için gerek yok. Taktik kısmında takımımızın özellikleri var. Diziliş. Ben dört dört iki oynarım. Defans normal kalsın. Kadro dursun şu anlık. Tsubasa. Dediğim gibi dört özelliği. Daha sonra Babington. Tsubasa'dan sonra takımın en iyisi diyebiliriz yani Babington için. Dottil ve Amaral. Bu dört oyuncu hem milli takım oyuncusu. Kalecimiz Ennart. Rakip kalecinin yetenek seviyesi bana daha iyi geldi. Çünkü pas yani degajı on bir falandı değil mi? Çıkışları ondu. Öyle hatırlıyorum. Platon, çalım pas, Gil. Gil'in en önemli özelliği şut. Bakın. Yerden ve havadan şut seviyesi on. Bu kadar şey yeter. Oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Carlos Santana, Flamengo kaptanı. Sao Paulo'nun yeni oyuncusu var. Tsubasa Ozora. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Hakem, spiker, her şey hazır.
Evet, maç başladı. Gil'in santrasıyla maç başladı. Tsubasa'yı pas dağıtıcı olarak kullanacağım arkadaşlar. İlk seferde. Rakibin on ve dokuz numarası önemliydi. Buradan hemen Babington'a bir pas verelim. Evet, Babington. Bir verkaç denemesi yapalım Gil'le. Evet. Şöyle hemen menüleri size tanıtayım. Sol topu durdurduğunuz zaman B tuşuyla, sol tuşuna bastığınız zaman pas, sağ şut, aşağı tuşuna bastığınız zaman verkaç, yani bir iki. Bu da çalım veyahut da devam. Evet arkadaşlar, şimdi abi üç tane defans oyuncusu var burada. Devam edelim içeriye doğru. Şimdi boşa bir adam kaçması gerekiyor ki Tsubasa'ya verelim. Evet. Havadayken farklı bir menü açılıyor. Orada da, da bir çalım deneyeceğim. Ceza sahası içindeyiz. Faul falan olsa direkt penaltı. Böyle de bir avantajımız var. Evet. İki çalım attık. Şuradan şutumuzu vuralım. İlk maçlarda adetimdir hiç drive shoot ve hatta voley falan vurmuyorum. Bakın topu bloklamaya çalıştı ama yapamadı. Kaleci zor çıkardı. Topu kontrol edip yapıştırayım. Kalecinin de zayıf oluşu etkili. Direkt. Yapma bunu bana direkt. Evet, kaleci zayıf. No G K yerde diyor. Kontrol edip vuralım Babington'la. Yani oyunda benim hedefim özellikle Tsubasa, Gil ve Babington'un sürekli level atlamasını sağlamak. Bu da yalnızca gol atmakla mümkün. Genelde gol atan oyuncuların leveli artıyor. Vur gitsin bakalım. Çok oyuncu var. Evet. Bakalım rakip nasıl bir oyun sergileyecek. Burada top rakipteyken yukarı tuşuyla kayıyoruz. Aşağı e, sol tuşuyla pas kesiyoruz. Aşağı tuşuyla bekliyoruz. Sağda da blokluyoruz. Eğer pas vereceğini düşünüyorsanız pas kesmeyi seçebilirsiniz. Veyahut da şut çekeceğini düşünüyorsanız bloklayabilirsiniz. İlk olarak bu bir çalım at, pas atmaya çalışır ama iyi ki kaymaya gider.
Evet bakın tahmin ettiğim gibi. Topu kaptık. Tsubasa ile bir daha deniyoruz. Evet bir sıfır öndeyiz. Tsubasa topu ağlara gönderdi. Çok sevmeyeceğim çünkü rakip güçsüz. Bakın dokuz, on ve on bir ilerliyor. Hemen durdurduk. Babington ayağa kaysın. Tsubasa pas kesme yapsın. Evet, Babington'un topu kaptık ama bayağı gücü azaldı bunun ya. Tahamata'ya verelim. Verkaçlarla gidelim. Leveller adeta birebir olduğu için Tsubasa ve Babington çok ön plana çıkıyor. Bir verkaç daha. Burada yaptığımız her bir hareket enerji götürüyor. Her bir topla ilerlediğimizde üç puan gidiyor enerjimizden. Burada ile mi versek? Bekleyelim, biraz daha ilerleyelim. Şuraya yapalım. Bakalım Gil gelecek mi? Evet geldi. Kaleciyi yanıltmayı deneyeyim. Kaleci açıldı. Kale boş. Ama kale boş. Kimi seçecek? Babington'u seçeyim. Şöyle arkaya doğru. Şuraya pas açalım. Amaral. Defansın bel kemiği bu adam ya. Lima. Pası ver Gil'e. Senin gelmemen lazım diye. Evet, ilk yarı bir sıfır öndeyiz ama bizim bu takıma çok gol atmamız lazım.
Tsubasa kesemedi. Amaral da alamadı. Oo, fena geliyorlar. İşte dokuz numara. Vole vurdu. İlk defa kalecimizi gördük. Helal sana kaleci. Kaleci voleyi güzel bir şekilde çıkardı. Bize de atak yapmak düşüyor. Hücuma çıkınca arada defansta boşluklar olabiliyor. Yani rakibin. Bakın mesela şu an Gil'e bir pas vereyim ya. Benim Gil'e gol attırmam lazım. Gil ve Babington'a. Çıkardı. Ama her çıkarınca enerjisi de yani şeyi de azalıyor ve belli bir süre sonra gol yemeye başlıyorlar. En güçlü kaleci bile böyle. Pas kesme yapalım. Tsubasa yakala onu. Ayağa kaçsın bakalım. Topu sarstı ama yakalayamadı işte. Tam alamadı. Marini topu durdurmalısın. Amaral. Amaral ya. Böyle müzik değişince topu bizim kaptığımızın işaretidir. Şimdi biraz daha boş bir alan oldu. Platon biraz daha ileri çıksın. Hadi Gil. Yok abi, Gil bu sefer şey olmadı. Demek ki farklı bir yöntem denemek lazım. Sürekli Gil üzerinden oynuyoruz. bir sıfır öndeyiz ama bir sıfır tehlikeli skor yani. Belli olmaz, gol atabilirler. Bu yüzden Tsubasa'nın enerjisini de fazla harcamadım. Blok yapsın, şut vurabilir. Eyvah. Eyvah, penaltı mı? Ha, free kick. Of abi, bir an bir an gözlerim gitti böyle. Gözler bir kapandı. Hani bedavadan penaltı yiyecektik az daha.
Hadi Dottil al o topu. Adamsın be. Bu da ilk yarıyı bitirdi. Tam topu kaptık. <laughs> İlk yarıyı bitirdi adam. İlk yarıda oyuncular biraz dinlendiği için enerjileri doğara doluyor. Mesela bakın Tsubasa'nın altı yüz kırk beş olmuş. O zaman Baptista'ya, yani Batista'ya biraz daha ağırlık vereyim. Atakları okursun. Tsubasa Batista. Genelde dokuz ve on numara çok ağırlıklı topla oynuyorlar. Amaral tut onu. Şu duracak. Ama Amaral var, Dotil var. Onun şutu oradan geçmez. Hemen atağa başlayalım. Tsubasa. Şurada bir drips kullanalım. on bir. Evet. Gelin de biraz güçlü olsun. Ben Tahamata'yla oynayayım. Şu an yani neredeyse kaleciyle karşı karşıyayız diyebilirim. Neden? Çünkü önümüzde oyuncu yok. Defans yok. Dur bakalım, kaleciyle karşı karşıya kalacağım. Ver kaç yapalım. Orada topu durdurup çalım deneriz. Çal ya da şut deneyeyim ya. Yakaladı kaleciyi. Kaleci daha şeyi var yani, canı var. Hamleyi doğru biliyoruz ama bazen yakalayamıyoruz. Dottil yakalaman lazım. Dottil. Yani şutu çekse bile yakalarız ya. Evet, Fluminense bir korner daha. Kaleye şut vurabilir bu. Tsubasa'yı buraya alıyorum. Herhalde anlayınca direkt pas verdi. Lennart beklesin. Marini ve Tahamata topu çıkarmaya çalışsın defanstan. Bildiğin atak yiyoruz adamlardan ya ama. Evet, adamsın Tahamata.
Gil Gil. Ah ulan Gil. Tsubasa'yı doğru düzgün hiç kullanmadım ki. Bir yani bir ilk pozisyonda bir gol attı. Onun harici bir hem biraz zamandan yiyelim hem biraz bir çalım deneyelim. Evet. Rakip de Tsubasa'yı durdurabilecek bir oyuncu da yok. Bir çalım daha. Evet, bir heel lift hareketi. Evet, ikinci gol. Ama bir oyuncuyla Rio Kupası'nı kazanamam. Bu sebeple Babington'u forvete mi alsam? Yok, dursun. Dursun, ben onu gol attıracağım. dokuz dakika kırk saniye kaldı ama ona golü attıracağım. Ona ve Gil'e gol attırmam lazım. Mutlaka ona ve Gil'e gol attırmam lazım. Ho ho. Direkt topu kaptık. Hücum etmek lazım. Hızlı hızlı. Ben ceza sahası dışından deneyeceğim. Ama onun öncesinde Platon'la mı vursak? Havadan hiçbir hatamız yok. Full normal şut falan deniyoruz ama bir an gol diye sevindim. Onun da sevincini kursağımda bıraktı. Yani defans oyuncusu da yok. Adam nereden gelip topu çıkardı, o da ayrı bir konu. Sonunda, sonunda Gil'e gol attırdık. Diğer oyuncularla şut bile denemedik neredeyse ya. Şimdi sırada Babington var. Babington attırırsam Platon var. Tamam, hataya kaysın, Gil topu kessin de hiç gücümücü kalmamış bu adamın. Yani normaldir artık. Adam bitti.
Amaral be, defanstan top geçmesine izin vermiyor. Evet arkadaşlar, çık sen. Sen marka et, sen de çık. Aferin Lima. Babington'a gol attırmam lazım. Adamlar atak yapıyor. Evet, uzatma dakikaları. Bitirme hakem, gözünü seveyim bitirme. Çünkü o vatandaşın gol atması lazım. Bitirme, bitirme, bitirme. Bitirme. Evet, Tahamata. Şimdi buna pas versek sıkıntı. Tsubasa'ya verelim. Hala gücü var. En iyisi Platon'a şut denemek. Vay, kurtardı. Kaleci ben ölmedim diyor. Oo, nasıl bir degaj lan? Adam bir degajladı ceza sahasına. Bitirme hakem, bitirme. Gözünü seveyim bitirme. Hatta mümkünse uzat uzabil-, uzatabildiğin kadar yani. Drive pass daha deneyeceğiz. Her seferinde hücum hattı biraz daha ileri gidiyor. Platon. Vur oğlum. Bari sen senin levelin artsın hani ne yapayım. Gol be, dört sıfır. Evet arkadaşlar, ilk maçımızı dört sıfır gibi net bir skorla kazandık. Zaten rakibin iki ya da üç şutu var kalemize. Dedikleri doğruymuş. Tsubasa iyi bir oyuncuymuş. Şimdi level atlayan oyuncularımızı gösterecek. İkinci maç Corey Hans'la. Demedim mi? Bakın Gil de gol attı. Tsubasa zaten iki gol attı. Platon da gol attı. Genelde gol atan oyuncuların levelleri artıyor. Taktik kısmından size göstereyim hemen. Bakın iki level oldular bunlar. on altı, on dört, on iki idi. on yedi, on beş, on üç. Artık öyle sıralanıyor. Gil'in gol atmasına sevindik. Şut şey dokuzdu, on oldu. Ama işte Babington'un atama, atamadığına üzüldüm. Platon da attı. Çalımları falan yükseldi.
Evet, şutu falan iyi yani. Havadan. Lennart'ın level artmadı. Evet arkadaşlar. Corinthians maçında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.